Herkese yeniden merhaba. Bugün Çalışan Hukuk Rehberlerinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Çalışma hayatında kadın olmaktan ve bundan kaynaklı bazı haklarımızdan bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim şey evlilik nedeniyle işten ayrılabilme hakkı. Eğer bir kadın isterse nikah tarihinden itibaren bir yıl içerisinde iş akdini feshedebilir, işten kendi isteğiyle ayrılabilir ve kıdem tazminatı dahil tüm haklarını alabilir. Bu durumda bize en sık gelen sorulardan biri şu: eğer bu şekilde işten ayrılırsam işsizlik maaşını alabilir miyim? Maalesef işsizlik maaşı sadece işveren tarafından iş akdinin sona erdirildiği hallerde geçerli olduğu için böyle bir durumda kendi isteğimizle ayrıldığımız için işsizlik maaşı alamayız. Peki gebelik halinde ne haklarımız var? Öncelikle periyodik kontrollerimiz için ücretli izin hakkımız var ve unutmayın bunlar doğrudan bizim yıllık iznimizden düşülemez. Özel sektörde buna meyil etseler de firmalar, o sizin yasal hakkınız. İkincisi de doğumdan önce 8 hafta, doğumdan sonra 8 hafta olmak üzere toplam 16 hafta ücretli olarak ve arkasından 6 aya kadar ücretsiz olarak izne ayrılabilme hakkı. Ayrıca eğer bu izni ona kullandırılmamış ya da kullandırılmak istemeyen arkadaşlarımız varsa videoyu izleyenler arasında 2022 yılı için 4173 lira bunun işverene cezası var. Dolayısıyla sanmayın ki yaptırımsız kalıyor böyle şeyler. Bu da size bir ipucu olsun. Ve şimdi size pek fazla kişi tarafından bilinmeyen bir hakkınızdan bahsedeceğim. Eğer anne baba eşlerin her ikisi de çalışıyorsa kadının ücretsiz iznin sona ermesinden sonra çocuğun zorunlu ilköğretim yaşı başlayana kadar kısmi çalışmayı talep etme hakkı bulunuyor. Bunu da unutmayın. Peki ya bebeğimiz geldikten sonra? Bebeğimiz geldikten sonra 1 yaşına kadar günlük 1,5 saat emzirme iznimiz var. Bu da bizim yasal hakkımız. Peki son zamanlarda yeni yeni gündeme giren ve bazı işyerlerine yeni yeni girmeye çalışan regl izni. Çok ümit vaat edici gelişmeler var bununla ilgili. Bazı sendikalar, belediyeler ve odalarda bu yasal düzenleme yürürlüğe girdi. Her yıl belli bir gün sayısında kadın işçilere regl izni sağlanması. Fakat tekstil sektörünün bu konuda gösterdiği büyük tepkilere binaen devlet bu konuda yasalaştırmayı şimdilik ötelemiş görünüyor. Gündemde böyle bir şey yok.
Yine çok sık gelen bir soru. Çalışan kadın nafaka alabilir mi? Tabii ki alabilir. Kadının çalışması kesinlikle nafakaya engel değil. Size özellikle fabrika gibi çokça çalışanı olan yerlerde çalışan kadınlar için çok önemli fakat az bilinen bir hakkınızdan daha bahsetmek istiyorum. En az 100 kadın çalışanı olan, yaşına ve medeni haline bakılmaksızın 100 kadın çalışanı olan iş yerinin emzirme odası, 150 kadını kadın çalıştıran iş yerinin de yurt olarak, yani bir misafirhane gibi düşünebilirsiniz. Bir alan sağlamak zorunluluğu var yasal olarak. Dolayısıyla eğer iş yerleriniz kalabalık iş yerleri ise kaçının evli olup olmadığına bakılmaksızın en az 100 kadınsanız emzirme odası, 150 kadınsanız yurt hakkınız var çocuklar için ve kendiniz için, haberiniz olsun. Bugünlük bu kadar ama çalışma hayatında kadın olarak karşılaştığımız şeylerin sınırı yok. Gelecek videolarda bunlardan da bahsedeceğim. Sizin de sormak, söylemek, yorum yapmak istedikleriniz varsa yorumlarda buluşalım.